Hepinize selam dostlar. Ee, The Forest'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Kenan ve Ege var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu, bu videomuzda The Forest'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Bir de finaline doğru yani. İlk başta biraz daha ilk önce survival modunda birazcık ilerleyeceğiz. Ondan sonra direktmen hardcore her şeye dalacağız. Ee, siz neredesiniz lan? Aa, başım döndü benim şu an.
Ben hostesle fikirdeşmekle mümkün bak. Bekleyin oğlum.
Hostes hanım. <laughs>
Hostesle yaşıyorum ben.
Ayıp ayıp, utanmaz herif. Fingirdeşiyor bir de.
Niye oğlum? Hostes güzelmiş.
Oğlum ölmüş lan, ölmüş. Ölmüş kadına da mı kaldırıyorsun?
Ana. Neredeyiz lan biz? Oğlum inşallah bu ha, pantolonmuş.
Hayırdır?
Oğlum baş çıplağım sandım biliyor musun?
<laughs>
Pantolon ten rengi ya.
Şey, yok bir şey yok, bir şey yok.
Dedim anayto avrayto.
Çık bakayım dışarıya dayıoğlu.
Oğlum şekil önümden şekil. Kim bu?
Ben.
Oğlum geri dur geri basam. Tamam.
Aga.
Ben uçaktan hiçbir şey almadım abi. Uçaktan bir şey almamız gerekiyor muydu?
Var var.
Bakın loot yapmamız lazım.
Bize bol bol la- para lazım. Bir e, nehir kenarısı vardı ya kanka. Orayı bulalım. Kendimize yerleşim alanı kuralım oraya.
Hı hı.
Hızlıcana.
Kanka hari- şeyi nasıl açıyorduk ya map'i? Şey map diyorum.
Ha, harita yok ki.
Harita değil ya, yanlış söyledim. Neydi adı?
Bir de alıyoruz sonra.
Envanter envanter envanter.
I, B miydi? I, B değil, I'mış.
İ'ye bas.
I, I.
I, I.
Tamamdır. Oğlum ben almadım ya uçaktan bir şey. Akşam amına koyayım.
Kanka işte al.
Giremiyorum ki uçağa.
Niye? Bak yukarıdan atlayınca bir şey olmuyor. Giriyorsun yani. Rahat olabilirsin. Lan başım dönüyor ben bu oyunda.
Niye başın dönüyor?
Anlamsız bir şekilde başım dönüyor benim bu oyunda. Çocuğa taktik de veriyoruz valla. Bir çocuk avutmadığımız kalmıştı. Bu arada etrafımızda ağaç olan bir yere gidelim bence.
Olur.
Makul.
Ya ben çünkü hammal gibi ağaç kesmek istemiyorum. Ebesinin nikahından taşımak istemiyorum. Meto'yla seninle Ege seninle birlikte Meto'yla oynadık ya. Ebesinin nikahından ağaç getiriyorduk.
Tamam. Ben bir yer biliyorum. ga- Yok, Ege götürsün bizi şimdi. Ben boş ver.
Ege nerede? Ha, sana, seni takip ediyoruz Ege.
Üçgen işte.
Dayıoğlu.
Ben
Ege deli taklidi yapıyor.
Kuş mu öldüreceğiz?
yavaş abi hayran. Ha değil mi?
Aldım dayıoğlu.
Biz deli
Kenan burayı, bu ağacı niye yıkırdın kanka?
böyle.
Yıktı böyle kanka.
Yok be oğlum ya bu
Burası olmaz ya böyle güzel.
yemek yemek
Bak bir.
Ya ben mızrağı nasıl yaptığımızı unuttum. Her şeyi unutmuşum kanka. Sıfır ya.
gölet var.
Lan.
Güzel de var. İki tane şu bu iki tane şu bu yan yana koyuyorsun.
Çubuk.
Neredesin dayıoğlu? Neredesin? Balıkçık ha. Bir tane daha. Günlük üç tane balık toplayabiliyoruz bu arada.
Evet yok günlük şey üzerimizde üç tane balık taşıyabiliyoruz da balıklar kayıp.
Ya işte günlükten kastım o. Küçük bir nehir ya kanka, ondandır. Daha büyüğünü bulalım.
Bir de biz önceden bir yere kurulmuştuk.
O da tam oraya tekrardan kurulamayız. Biz orada yer.
Two minutes later.
Biraz daha, biraz daha tepe
Ay ağır açtı.
Arkadaşlar bence bakın tam buraya bakın.
bir...
Tam buraya kurulun bence.
Bence burası olmaz ya. Biraz daha tepeye kurulalım.
Ne diyorsunuz?
Büyük bir ev yaparız.
Aga yaratıklar gelirse kendimizi savunabiliriz bak. Şimdi büyük ev yapmaya odaklanırsak yapamayız ki zaten.
Yok hayır, o anlamda demedim.
Başımızı çok tutacak yer yapalım bence.
Geliyorum. Yok başımızı. Bu arada siz başlayın eve de ben geliyorum hemen. Bir şeye bakıp geliyorum.
Ne arıyorsun Ege?
Ben bir şey ağacın köküne bakıyorum ya. Çok güzel kökü varmış.
<laughs> Kel, kendini mi koruyorsun yoksa? Şeyde <laughs> ağacın altında. Islanmasın diye değil mi?
<laughs> Yok mu oğlum?
<laughs>
Ay vay utanmazlar. Ne yaşıyorsunuz lan siz ar- arkada?
Kukxi diye bir adam var. Onu bir öldüreyim dedim de sonra ölmedi ya.
Beni öldürmek he- her şanslılıkla bir alakası yok.
Şanslı piç ya.
Beni öldürecek adam da anasının karnında doğmadı.
Zar eyle bari bana, Yusuf
Mami öldüm ben amına koyayım.
Öldüm.
cemalin Kenan gelse şuna bir iki kişi girelim.
<laughs> Bak şimdi. Kendi kaşınıyor.
<laughs> Bir bir de bir de iki ve bir atıyorlar.
Ben taşı aldım birader elime. Taşı aldım, taş atacağım kafasına amına koyayım.
Görüyorsunuz gençler. İzleyen tayfa. Görüyorsun. Bunlar sonra ben bunlara tabi tabi tam yavşakları bulmuşum ben de.
Anlatmaya gerek yok. Dur ben ağacı kırıyorum kanka, geliyorum. Ege.
Tamam tamam.
Biri de yemek bulsun. Mami yemek bulsun ya.
Ananı sikeyim. Yakalayacağım seni.
Evet, bize bir yemek lazım arkadaşlar. Görev dağılımını yap.
Nerede lan bu tavşancık? Heh, buradaymış. Aferin kuzum benim. Aldım seni.
Sen tavşan mı avladın?
He?
Güzel güzel. Aferin.
I don't care what they do. I just wanna be with you. And I don't mind all the times we will fight just to get through. Yeah, cause all these empty faces, they got nothing on yours. They got nothing on yours.
Yamcılar geldi mi onları da
Kanka askılık yapsana ya. Eşyaları asalım bari. Ay yamyamlar geldi. Üç taneler.
neredeler?
Ey bana
Hadi bakalım kuzum. Gel.
kına göster şol didarı bana. Allah Allah! Güllere niyaz ederiz. Yalan dünya
Komando pe.
Ya vuramadım amına koyayım.
deriz. Ölürüz hasret gideriz. Kanka vurdu mu tam vuruyor ya. Çok hantal silah bu. Allah bir Muhammed Ali.
Ananı sikeyim, beni düşürdü lan.
Zar eyle bari bana.
Mami öldüm ben amına koyayım.
Yusuf cemalin aşkına.
Öldüm.
Göster sol didarı bana.
Lan.
Kanka Mami öldü amına.
Lan ana.
Aga
Two minutes later.
arkadaşlar.
Gel. Şimdi gel ananı sikeyim gel. Açlığı da hangisi doyuruyordu? Ee, nerede bu?
Lay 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 lay. Ne var burada inşaat edecek? Ha. Ne?
Ateşi yaktınız mı? Ben bir şey koyayım şunun içine.
<clears throat> Ateşimiz var ya, gel gel.
Recep İvedik gibi ateşini alırım.
Öyle bir sahne mi vardı ya?
Ananı. Ne oldu lan?
Mami zaten parçalanmış. Neyi parçalıyor oğlum?
Ben kafasını koparacağım bunu.
Ah. Yok bitti.
Z, J, A, J, A, T, T, I, T, T.
De.
Ananı sikeyim. Lan yanıyorum. Beni kurtarın.
Suya girsene oğlum.
Giremedim ki, kurtar işte hızlıca. Ya sikeceğim ya. Taşak geçiyorlar yemin ediyorum bu oyun.
Ne ne kim taşak geçiyor? Ben hiçbir şey yapmıyorum bu arada.
Oyun.
Ha oyun mu?
Lan.
Oyun taşı.
Şimdi bu- buraya ilk bölüm biraz daha barınak ve yapı üzerine gidelim kanka. Ne yapalım şimdi?
Kanka,
Ben bir yiyecek ayarlayayım ya.
e, çevreyi sarmamız lazım. Su yakalayıcısı var ya, ondan yapmamız lazım falan.
Yağmur suyu birikintisi mi?
Aynen, onlardan yapmamız lazım ki hani maksat e, susadığımız. Hatta ben bir tane tarla yapayım, tamam mı?
Tarla yapılıyor mu lan oyunda?
E, onda da şey ekelim. Tabii tabii tarım yapalım.
Hadi o zaman tarıma girelim.
Yok, ben hallederim onu. Siz biraz item toplayın. Odun modun.
Kanka ben şuraya bir askılık yapsanıza ya.
Hallederim, o kolay.
Ya da ben yapayım, bekle. Neredeymiş bu askılık?
Ananı avradını oğlum.
Ben susuzluktan öleceğim anasını satayım.
Arkadaşlar yaban mersini yediğim için öldüm. Beni bir kaldırabilir misiniz? <laughs> Çadırın oradayım.
Buyur.
Yaban mersini yedim de öldüm. Ananı avradını ya.
Gülme komşuna gelir başına kardeş.
Ben millete hava atarken ölmedim oğlum. Ben ırkımız için öldüm.
<laughs> Kardeşim çocuğun olmasın, dikkat et.
Hayır arkadaşlar.
Oğlum su içecek yeri bulamıyorum ya.
Sikeyim. Kankam gölet var işte bak. Ee, e, sarı bayrağa doğru.
Oradan içemedim. Tamam.
Uzayın dibine gitmiş pezevenk.
Tamam gidiyorum şimdi ya. Rahat git.
Akşam olunca direkt yatmayalım bu arada. Oturalım bir toplantı yapalım ateş başında.
Bir se- kanka bizim eski seri- seride Meto ile birlikte olduğumuzda senin fantastik şeylerin vardı.
Tamam.
Onlardan anlatsana biraz.
Hangileri?
Hikaye ya.
Ha, papaz hikayeleri. Tamam tamam. Onu şey kiliseyi yapalım. Onu kiliseyi yaptıktan sonra anlatacağım.
Yo yo.
O, o şimdi olmaz.
E, şimdi biraz daha doğayla iç içe olduğumuz için o tarz şeyler yaparsın. Ananızı s**eyim. Gelin bakayım. Gel. A üç ve bir. Kaç.
Destek lazım.
Lazım lazım. üç ve bir atıyorum.
Canım yok kaç.
Ben bunu en zorda yapmamam lazımdı.
Sen oyunu en zorda mı açtın?
Evet.
Mami.
<laughs> Gel kanka.
Götümüzden, götümüzden kan alacaklar
<laughs>
Sanki o sarı bayrakta
oğlum. Tamam mı böyle? Orada mağara var kanki. Oraya giderken işte o yolun orada. Haydi bismillah. Zafer. Allah. Lay la lay la. Turan eller var olsun.
Neredesin lan? Bir mehtere giriyoruz şimdi.
Düşmanlar kahrolsun.
Var mı bir tane daha?
Ha. Hayır canım da bir gıdım ha. Bir kere vur söylüyorum.
Üç tane daha geliyor.
Ne?
Hadi hadi. Savaşa hazırlan.
Oğlum lan ne savaşı, kaç kaç lan.
<laughs>
Geri çekil amına koyayım. Manyak mısın? Götümüzü sikecekler, haberi yok ya.
Gel gel evin içine gir gel.
Savaş diyor bir de.
Tabi lan.
Sanarsın bana Primus amına koyayım. Barış istiyorsan savaşa hazırlan diyor.
<laughs> Kardeşim tabi.
Bence bunlar keşife gelmiş. Bunlara şimdilik saldırmayalım. Keşfetsinler gitsinler amına koyayım.
Bence keşfettirmeden öldürelim biz bunu. Ama geldi.
Benim can- benim bir gıdım canım var oğlum.
Canlı canlı yakalım.
Tamam, vurmasına izin verme, yanarsın.
Kenan koşman lazım.
Geberdi.
Dur ben bir şey koyayım şuraya.
Güzel. Mamicim etlerimizi etlerimizi hazır. Akşama cağ kebap var.
Kanka şu yemekleri yiyelim de. Aç amına koyayım. Canımız da olsun biraz.
Akşama kebap var ha.
Vallahi aynen öyle. Güzel kebap ama.
Değil mi? Değil mi?
Hayır Kenan İbnesi nerelerde dolaşıyor? Ben onu anlayamadım. Adam geziyor amına koyayım. Biz altı, beş, dört <laughs> Şimdi biz dört
Kenan su arıyordu. En son su arıyordu Kenan.
bulamadım ki.
biz dört kişi öldürdük anasını satayım. Bu arada
Su içmeyi bulamadım, su içme yerini. Dur benim envanter doluydu, ben bunları ekleyeyim.
şey yapalım.
Arkadaşlar bu arada yemekler yanmış. Yanmış yemeği sakın yemeyin. Sonra böyle benim gibi bir kalp kalıyorsunuz, sürünüyorsunuz. Sakın.
Ya şu an kendimi cani gibi hissediyorum.
Niye?
Ama yaşamak için de bunlar şart be evlat. Ananı.
Evet.
Dur biraz şuradan uzaklaştırın gençler. Orada parçalayın.
Aga bir kısmını da kurutmalıkta bırakın bakın. Onlar kalsın kurutmalık.
Bir tane daha kurtmalık yapsanız o zaman.
Evet. Çünkü öbür türlü etler yanıyor. Kurutmalık olunca işte. Tabii Kenan şu anda kurutmalıktan aldığını geri koymaya çalışıyor.
Kelle paça.
Oğlum bende de hala duruyor amına koyayım.
Şey şey kelle paça çorbası yaparız.
Arkadaşlar kafayı kafayı yiye kafayı yiye.
Aa, ben onu atamadım kanka da. Sana zahmet onu atar mısın da tesisin içine?
Dur, Üzerimizde üzerimizde kafa var diye yüksek ihtimalle. Bir dakika. Kafayı ben nasıl yere bırak? G'ymiş. Ha G'ymiş.
Oğlum şu an o değil de şu an kemik bayağı fazla olmuştur. Yavaştan kendimize bir zırh mırh yapalım. Çünkü gördüğün gibi en kötü ihtimalle günde dört tane adam geliyor buraya.
Hı, tabii oğlum. Daha dur bir de bu ilk gün ama ileride böyle on kişi geç
Kanka şimdi şuraya bir şey yapalım.
nane yiyeceğiz yani.
Et lazım vallahi, yoksa öldürmem seni.
Yani.
Bir de senin kabuğun lazım.
Ha güzel duymuşsun beni. İnsan bir de evet kanka der de ne?
Duymadım lan.
Yok şey dedim hani o kabuğuna ihtiyacımız var su toplayıcı için dedim de.
Ha okey. Pardon. Benim cahillığım.
Saygısızlık olmaz. Ceketimi çıkarabilir miyim?
Hı.
Ay ay. Şimdi hatta hızlıca getireyim ben o kabuğu falan. Şey yaparız direkt ben şimdi su için. Demek ki bir tane hatta sen yap kanka, ben geliyorum.
Şimdi <clears throat> diyorum ki bir tane şöyle bir dağ yapalım buraya.
Olur.
Ne daha lan?
Adam hiç, adam hiç sorgulamıyor direkt. Olur kanka.
Olur kanka.
Yaparız kanka, ederiz kanka.
Yok şeyden kastediyorum. Bu vinçler var ya. Bir tane buraya bak vinç koyalım tamam mı?
Ama bizim ipimiz yok kanka.
Şeyler geldiğinde yamyamlar geldiğinde
O zaman şöyle yapalım. Zaten evimizin nerede olduğu belli.
ne?
Ee, yarın, oyundaki yarın şey yapalım. Gidelim toplu bir şekilde bu onların mağaraları var ya, yerleri. İp mip çıkıyor ya. Oraya gidelim, iplerini falan alalım. O şekilde ilerleyelim. Yapalım hani vinci. Çünkü elimizde ip yok.
Ayarlarız ya.
Ne dersin canım? Bir de birisi şuraya bir tuzak yapsa tuzakları dolduralım.
Ben biraz bir keşfe çıkıyorum arkadaşlar. Avlamaya.
Dur dur. Birlikte çıkalım kanka. Şimdi tek
Yok oğlum,
Birlikte çıkalım ya.
yakalarlarsa sikerler.
siz onu toplayın. Oğlum beni kim sikecek Allah Allah.
Gideceğiniz zaman bana da söyleyin, ben de geleyim amına koyayım.
Kenan o zaman kanka senden birlikte de ikimiz gidelim.
Yani Mamicim, sizi yamyamlar yerken ben altı tanesini birden indiriyordum aslanım.
Ayrı olarak.
Ne?
Siktir lan yalancısı.
Ne? Beni yamyamlar mı?
Yani,
Ne? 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 Yarrağımı ye.
eh, kardeşlerim, yıllar önce ben bu adaya aslında geldim. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Bu ada bana zamanında dedemlerden arsa olarak kaldı. Sonra mültecilere hayır evi açtık burada. Sonra bu mülteciler hayır evini yağmalayıp adanın kontrolünü ele aldılar. O gün bugündür dede toprağından uzaktayım. Sağ olasın. Sizin sayenizde artık dede toprağındayım.
Abi sen köpek alacak.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi sen kendine kardeşim.
Abi biz Suriye. Şey şey biz de Suriyeliymişiz değil mi? <laughs>
Abi sen köpek alacak ha?
Abi dur.
Ha köpek köpek köpek.
Tamam şu Lara yazsanıza bir.
<laughs> Tam ye- güzel yerde bağırdı söyledim. Hiç inkar etmedim.
<laughs> Gençler gelin.
Abi sen köpek alacak. Hı.
Gelin içeriye. Herkes yatma zamanı geldi.
İçeri mi gelelim? Oo bak mami. Bak bak Kuksi'ye kayacağız. Ege gel.
İyi geceler mümin kar- Bir dakika.
Ha,
Ondan önce bir dakika. Ee, siz yatmadan önce bir şunu da bir kaydedelim.
yattım ben zaten.
Ege baga soktum. Ege baga soktum, ben yatamayacağım şimdi.
Nasıl la? Kapı açık diye mi?
Ey mümin. İyi geceler kardeşlerim.
İyi geceler.
İyi geceler. Hepinize günaydın dostlar. Dur bir çıkmayın bir dakika. İlk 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 <laughs>
Eyvallah. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Beyler ilk bölümün sonuna gelelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Ee,